Köy yaşantısını sizlere işte göstermeye çalışıyorum. Elimden geldiği kadar şöyle biraz da büyüteyim. İnsanları şöyle biraz görün. Suyun içinde bir yaşam. Suyun içinde evler. Her şey suların içinde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kamboçya, Siem Reap yaklaşık 15-20 kilometre uzaklıktaki devasa bir gölün üzerinde konuşlanmış kazıkların üzerindeki evler. Yüzen evler diyorlar bunlara. Bir nevi bir çeşidinde Tayland'da gezmiştik arkadaşlar ama o daha çok çarşı pazar gibi bir nehrin sağlı sollu kenarında konuşlanmıştı. Böyle bir durum var. Onlar çok rahat buralardan yürüyerek evlerine gidiyor. Çıkıyorlar, iniyorlar. Bu